İşte Almanya'da tanıdım Menekşe'yi. Berlin'de. Gözleri içime işledi bir anda. O anda sevdim. Sonra sevdim. Hep sevdim. Hep de seveceğim.
O da seni seviyor. Hem de çok.
Hı hı. Çok şükür. Çok şükür, çok şanslıyız. Kokun hiç değişmemiş anne. Hep aynı. Anne kokusu.
Bu da pişmedi bir türlü.
Telaş yapma.
Kayınvalideme sofra kuracağım ilk defa. Salataya sos yapar mısın sana zahmet?
Tabii.
Ben de ekmeği keseyim. Annemlerdir.
Ben açarım.
Acıktınız mı? Yemek oluyor birazdan. Rahat mısınız öyle? Sırtınıza yastık koyayım isterseniz.
İstemem kızım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Menekşe nerede? Menekşe nerede?
Dur kızım dur.
Hoş geldin.
Menekşe.
Hoş geldin nineciğim.
Hoş bulduk.
Merhaba.
Ninem, annem Sema Hanım.
Memnun oldum.
Ben de.
Annem.
Geçmiş olsun.
Buyurun oturun.
Vallahi oh, pırasalı börek.
Sema Hanım sever diye yaptım.
Nasılsınız kızım?
İyiyim.
Çok iyi gördüm maşallah, çok. Aa, ya kusura bakmayın vallahi. Ne dediğimi bilmiyorum. Dünürümle tanışmak kısmet oldu, heyecanlandım biraz.
Menekşe hale bak. Kocaman bir aile olduk.
Ne güzel değil mi?
İnanılmaz. Çok mutluyum.
Allah daha çok mutlu günler göstersin yavrum. Allah ağzınızın tadını bozmasın.
Amin.
Amin.